Teşkilat dizimizin yeni bölümünde heyecan dorukta. Altay artık Albay Nazım'ı bulsun diyenler kanalıma abone olmayı unutmasın. Kraliçenin sakin ve soğukkanlı tavırlarından onun aslında aranılan kişi olduğunu fark edecek. Ancak bu gerçeği hemen açıklamak yerine Başkan Akif durumu kendi lehine kullanmayı tercih edecek. Masadaki gücünü artırmak için kraliçenin gerçek kimliğini bir süre ekipten saklayacak ve böylece stratejik bir avantaj elde edecek. Bu süreçte Korkut'un da kendince bir planı olacak. Ejder'in sonunu getirmek. Ancak Ejder artık eskisi gibi iş yapamaz hale gelince Korkut onun çöküşünü hızlandırmak için harekete geçecek. Öte yandan Altay ve Selen cephesinde de büyük gelişmeler yaşanacak. Altay, Selen'i kurtarmayı başaracak ancak Selen bir süre boyunca kendine gelemeyecek. Onun yaşadığı travma ve içinde bulunduğu durum ilerleyen bölümlerde karakterine farklı bir yön verebilir. Bu bölümde en çok konuşulacak detaylardan biri de Uzay'ın ince zekasıyla ortaya çıkardığı gerçekler olacak. Akif Başkan'ın büyük bir sır olarak sakladığı kraliçe gerçeği, Uzay'ın titiz analizleri ve testleri sayesinde açığa çıkacak. Ekip içindeki dengeler bir kez daha değişirken yeni planlar ve hamleler de kaçınılmaz olacak. Önümüzdeki bölümlerde yalnızca aksiyon değil, duygusal anlar da bizi bekliyor. Nazlı ve Uzay cephesinde düğün hazırlıkları başlıyor. İkilinin arasındaki ilişki giderek daha anlamlı bir hale gelirken bu sürecin ekibe nasıl yansıyacağı da merak konusu. Dizinin yeni bölümü soluksuz izlenecek sahnelerle dolu. Tüm gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeye devam edin. Videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın.